Yeni planın nedir?
Savaş, sen bu adamla uğraşmaktan niye bu kadar keyif alıyorsun? Hayırdır?
Bir takım kişisel sebeplerim var.
İyi. Ha, verdiğim bilgi bayağı bir işime yaradı. Şu kardeşiyle ilgili olan.
Basacak mısın orayı?
Yok canım. Gündüz vakti mekan basmak neymiş?
Adam kötü oldu mu hakkını vermeli Behram.
Doğru, doğru söylüyorsun da. İşte Avrupa'da biraz fazla kalınca insan biraz dinginleşiyor, sakinliyor. Öyle tez canlı olmaya gerek yok. Bak şimdi ne yapacağım.
Dinliyorum abi.
Alo, her şey hazır mı?
Ben hazırım.
İyi, güzel.
İçerisi hazır mı?
Hazır, hazır. İyi o zaman, ben senden haber bekleyeceğim. Tamam. Hadi kapat sen şimdi, ben İlhan'ı arayacağım. Ay. Yalnız var ya, şu şeker olayından bir türlü vazgeçemedim gitti.
Çok zararlı.
Alo, İlhan Türel mi?
Bir saniye.
Ne istiyorsun benden?
Şimdi İlhancığım, ben ülkeye geldiğimden beri sürekli biletimi erteliyorum. Niye? Çünkü bir hain var. O hain sürekli bana kazık atıyor.
Benim kimseye kazık attığım falan yok. Anlamıyor musun? Sizin dünyanıza ait bir adam değilim ben.
Yahu. Sen kendi uçaklarınla benim uyuşturucumu taşıyorsun. Ne diyorsun sen dünya münya?
Tehditle, şantajla yapıyorsunuz onu.
E sen daha geçen gün benden bir çanta dolusu para almadın mı?
Almak zorunda kaldım diyelim.
Lafı çok uzattık İlhancığım. Ben senin kalemini kırdım. Bundan sonra sana ölümden öte köy yok. Şimdi ya 2 saat içinde bana gelir tıpış tıpış teslim olursun ya da kardeşin ölür.
Kardeşim mi?
Evet, kardeşin. Sergisi mi ne varmış? Namlunun ucunda şimdi orada o. Dediğim gibi bana teslim olmazsan o sergiyi kardeşinle beraber yerle bir ederim.
Mahur'un suçu ne? Senin hesabın benimle.
Yanlış. Benim ne seninle ne ailenle bir derdim var. Biz beraber iş yaptık ve sen bana ihanet ettin. Bundan sonra ne seni ne aileni tanırım. Senin soyunu, sopunu silerim aslanım. Ha, bir daha polisi ararsan kız kardeşin anında ölür bilesin. O serginin etrafında bir polis daha görürsem gerisine karışmam. İlhan.